Türk kadınının cesareti ve gücü, Kurtuluş Savaşı ile hafızalara kazınmıştır. Örneğin Nene Hatun. Okullara ve hastanelere verilen ismiyle tanıdığımız Nene Hatun, 93 Harbi sırasında Rus işgaline karşı Erzurum'daki direnişin simgesi haline gelen kahraman Türk kadınıdır. Kaldı ki onun gibi cesaretini, vatan sevgisini ve inancını hat safhalarda yaşayıp ilklere imza atan daha nice Türk kadını vardır. Dünyadaki hemcinsleriyle karşılaştırıldığında da tarihin önemli bir noktasında yer aldıkları açıkça görülmektedir. İlk kadın pilotumuzu ya da heykeltıraşımızı kim unutabilir ki? İşte ilklere imza atan başarılı 10 Türk kadını. 1. İlk kadın kimyacı, Profesör Doktor Remziye Hisar, 1902-1992. Fransa Sorbonne Üniversitesi'nden mezun olan ilk Türk kadınıdır. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk kadın kimyacısı olarak kabul edilmektedir. 1992 yılında yaşamını yitiren Remziye Hisar, dünyaca ünlü fizikçi Feza Gürsey ve Milletlerarası Psikoloji Cemiyeti'nin tek Türk azası psikiyatrisi Deha Hanım'ın annesidir. İkinci ilk kadın doktor, Safiye Ali, 1894-1952. İlk kadın doktor olan Safiye Ali, Osmanlı İmparatorluğu döneminde çeşitli hizmetleriyle tanınan bir ailenin kızıdır. 1891 İstanbul doğumlu Safiye Ali, Amerikan Kız Koleji'nden mezun olmuştur. Balkan Savaşı sırasında cepheden gelen birçok yaralıyı gördükten sonra doktor olmaya karar vermiştir. Bu isteğini gerçekleştirmesi ise oldukça zordur çünkü o dönemde bir kadının tıp okuması imkansızdır. Yetenekli ve başarılı kişiliğiyle dikkatleri çeken Safiye Ali, Maarif Vekili Şükrü Bey'in yardımları ile tıp eğitimi almak için Almanya'ya gitmiştir. Burada kadın ve çocuk hastalıkları üzerine eğitim almış, Kurtuluş Savaşı bitiminde yurda dönerek Cağaloğlu'nda açtığı klinikte tedavilerine başlamıştır. Süt ve bakım evlerinde de çalışan Safiye Ali, Türkiye'yi yurt dışında düzenlenen tıp kongrelerinde temsil etmiştir. Ardından sağlık sorunları nedeniyle eşiyle birlikte Almanya'ya taşınmış ve mesleğine burada devam etmiştir. İkinci Dünya Savaşı sırasında Almanya'da yaralananların ve hastaların bakımını üstlenmiştir. Savaş sonrasında Türkiye'ye dönmüş ve yakalandığı kanser nedeniyle 1952 yılında hayata veda etmiştir. Üçüncü ilk kadın avukat, Süreyya Ağaoğlu, 1903-1989. Tarihimizin ilk kadın avukatıdır. Ayrıca Hür Fikirleri Yayma Derneği ve Çocuk Dostları Derneği'nin kurucusudur. Milletler Arası Hukukçular Komisyonu üyesidir. Milletler Arası Barolar Birliği Yönetim Kurulu İdari Heyet üyesidir. Ve bir kadın hakları savunucusudur. Tarihimizde en cesur kadın entelektüel olarak yer almıştır.
58 yıl avukatlık yapmıştır. Lise yıllarında Cumhuriyet rejiminden bahsettiği arkadaşlarının gavur olarak nitelendirmesine maruz kalmıştır. Bu nedenle avukat olmayı kafasına koymuştur. Hukuk fakültesine kaydını yaptırmak istediğinde birçok sorunla karşılaşmıştır. O dönemde kız öğrenci olmadığı için üniversite rektörü Haldun Taner'in babası, Selahattin Bey'e başvurmuştur. Dönem kadınlarının çarşafla dolaştığı dönemde başını bile kapatmadan görüşmeye gitmiştir. Talebini ilettiği zaman Selahattin Bey'in salonunda kahkahalar atılmış, ancak Süreyya Hanım gibi avukat olmak isteyen diğer üç arkadaşını da gördükten sonra fakültenin açılmasına karar verilmiştir. Erkek ve kadınların farklı saatlerde ayrı ayrı eğitim aldığı dönemde, başını kapatma konusunda dik bir duruş sergilemiştir. Mezun olduktan sonra bir yandan mesleğini icra etmiş, diğer yandan kadın hakları savunuculuğu rolü üstlenmiştir. Dördüncü ilk kadın heykeltıraş, Sabiha Bengütaş, 1904-1992. Atatürk, İsmet İnönü, Abdülhak Hamit, Ahmet Haşim, Bedia Muvahhit gibi tarihimizin dev isimlerinin heykellerini yapan Sabiha Bengütaş, ilk kadın heykeltıraşımızdır. Eğitimini Şam'da Fransız Katolik Okulu'nda alan Bengütaş, İstanbul'a dönünce Köprülü Fuat Paşa Okulu'nda devam ettirmiştir. Güzel sanatlara ilgisi fazla olan Sabiha Bengütaş, 16 yaşında Sanayi Nefise Mektebi'nin resim bölümüne kaydolmuştur. Bu sırada antik bir büstü kopya eden Bengütaş, öğretmeninin dikkatini çekmiş, okulun heykel bölümüne alınan ilk kız öğrenci olmuştur. Roma Güzel Sanatlar Akademisi'nde ihtisas yapmış ve İtalya'da büyük bir deneyim kazanmıştır. Taksim Meydanı'nda bulunan Atatürk abidesini yapan İtalyan heykeltıraş Kanoni'nin asistanlığını yapmıştır. Kocasının diplomat olması nedeniyle birçok yabancı ülkede mesleğini icra etme fırsatı bulmuştur. 1938 yılında Atatürk ve İnönü için yapılan heykel yarışmasında birinci olmuştur. Atatürk heykeli, Çankaya Köşkü'nün bahçesinde, İnönü heykeli ise Mudanya'da yer almaktadır. 5. İlk kadın jet pilotu, Leman Bozkurt Altınçekiç, 1932-2001. 1932 Sarıkamış doğumlu Leman Bozkurt Altınçekiç, ilk Türk kadın jet pilotudur. NATO'nun da ilk ve uzun zaman boyunca tek kadın jet pilotu olmuştur. Kasım 1958'de jet pilotu brövesini takan Altınçekiç, 9 yıl F-84 ve T-33 jet uçaklarında uçmuştur. Sonraki yıllarda Hava Kuvvetleri'nin karargah hizmetlerinde çalışmış, kıdemli albay rütbesiyle Hava Kuvvetleri'nden emekli olmuştur. 4 Mayıs 2001'de İzmir'de hayat veda etmiştir. 6. İlk Kadın Emniyet Müdürü, Feriha Sanerk, 1923-2010. 1923 İzmir doğumlu olan Feriha Sanerk, Türkiye'nin ilk kadın emniyet müdürüdür.
1941'de Ankara Üniversitesi Siyasal Bilgiler Fakültesine ilk kız öğrenci olarak girmiştir. Kaymakamlık kursunu bitirmesine rağmen cinsiyeti nedeniyle kaymakam olma isteği reddedilmiş, bunun üzerine Emniyet Genel Müdürlüğü'ne başvurmuştur. Burada komiser muavini olarak göreve başlayan Sanerk, 1953'te Emniyet Müdürü rütbesine yükselmiştir. Fakat yine cinsiyeti nedeniyle ataması gerçekleştirilmemiştir. Olay yargıya taşındıktan sonra ise aynı yıl ataması yapılmıştır. Hayatı tarihe adını yazdıran kadınlar belgeseli kapsamında konu edilmiştir. 7. İlk Kadın Opera Sanatçısı, Semiha Berksoy, 1910-2004. 1910'da İstanbul'da dünyaya gelen Semiha Berksoy, ressam ve ilk Türk kadın opera sanatçısıdır. İstanbul Konservatuarı'nda ve Güzel Sanatlar Akademisi Namık İsmail Atölyesi Resim ve Tiyatro Okulu'nda eğitim almıştır. Ardından Almanya'da Berlin Devlet Yüksek Müzik Akademisi Opera bölümüne gitmiş ve burayı birinci olarak bitirmiştir. Opera kariyerine 1934'te başlayan Berksoy, 1939'da Richard Strauss'un Ariadne auf Naxos isimli operasındaki rolüyle Avrupa'da sahne alan ilk Türk opera sanatçısı olmuştur. 15 Ağustos 2004'te 94 yaşında hayatını kaybetmiştir. 8. İlk Kadın Savaş Muhabiri ve Fotoğrafçı, Semiha Es, 1912-2012. İlk Türk kadın savaş muhabiri ve fotoğrafçı olarak adını tarihe yazdırmıştır. 1956 yılında Tifruk tekniğiyle basılan Hayat Dergisi, fotoğraf dünyamıza yeni ve özel bir değer kazandıran dergi olmuştur. Derginin ilk sayısında Hikmet Feridun Es'in Malatya'dan yolladığı bir yazı dizisi yayınlanmıştır. Röportajın fotoğrafları ise Semiha Es tarafından çekilmiştir. Celal Bayar'ın Cumhurbaşkanlığı döneminde toplanan Bakanlar Kurulu, Kore Savaşı'na katılması için 4500 silahlı birliği Birleşmiş Milletler emrine vermiştir. Hürriyet gazetesi savaşın görüntülenmesi için Semiha Es'i görevlendirmiştir. Türkler 11 Kasım 1950 tarihli gazetede, savaşı Semiha Es'in objektifinden öğrenmiştir. 9. İlk Kadın Banka Müdürü, İclal Ersin, 1915. Türkiye'de birçok ilke imza atan bir kadındır. İlk kadın muhasebesi, ilk kadın banka müdürü, ilk kadın ekonomi doktoru ve Atatürk'ün yurt dışına eğitim için gönderdiği kadındır. 1928 yılında Türkiye İş Bankası'nda muhasebeci olarak göreve başlayan İclal Ersin, İş Bankası'nın kurucusu Celal Bayar tarafından Atatürk'e ilk kadın muhasebeci olarak tanıtılmıştır. Atatürk'ün ilgisini fazlasıyla çekmiş ve böylece en büyük arzusu olan yurtdışı eğitimine gönderilmiştir.
1929 yılında Cenevre'ye gitmiş ve Türkiye'de meslek gelirlerinin vergilendirilmesi başlıklı tezini Fransızca olarak hazırlayarak doktorasını tamamlamıştır. Türkiye'ye dönen İclal Ersin, Türkiye'nin ilk iktisat doktoru unvanını almıştır. İş Bankası ile çalışma hayatına devam etmiş ve 1953 yılında açılan İş Bankası Nişantaşı Şubesi'nin müdürlüğünü yapmıştır. Böylece Türkiye'nin ilk kadın banka müdürü unvanını da kazanmıştır. 10. İlk Türk kadın pilot, Bedriye Tahir Gökmen. Bedriye Tahir Gökmen, ilk Türk kadın pilottur. Gökmen Bacı adıyla tanınan başarılı kadın, 1932 yılında Vecihi Uçuş Okulu'nda havacılık eğitimine başlamış, 1933'te bir bröve almıştır. Havacılıkla ilgilendiği için pek çok engelle karşılaşmış, sonunda sürdürdüğü memurluk işinden kovulmuştur. Eğitim aldığı Vecihi Okulu kapandığı için pilotluğu onaylanmayan Gökmen'in sonraki hayatı hakkında bilgi bulunmamaktadır.